Oğlum biz ne yapacağız lan böyle? Her işten kovulup duruyoruz.
Ne bileyim oğlum, bir çaresine bakacağız işte. Dur ben bir bakıp geleyim. Aga vallahi üstünde ekran kartı yazıyor.
Tamam o zaman başkasının herhalde. Geri bırak kutuyu.
Oğlum hele bir bakak içine, sonunda göndeririz.
E iyi tamam, bakak içine bari. A- aga gaz bu, sakın sorma. Ulan Allah'tan bir soruma dedik he.
Birader biz neredeyiz?
Bunu zaten biliyorsun. Dijital sirkteyiz.
Dijital neyi anlamadım.
Dijital sirk. Hatırlamadın mı hani? Ben Jax.
He, şimdi hatırladım lan dijital sirki. O zaman bu kontrolü yapmam lazım.
O, o, o tava ne için birader?
Söyle bakayım, iki kere iki kaç eder?
Bu da soru mu birader? Tabii ki de dokuz yüz bin doksan dokuz dokuz yüz bin doksan bin eder.
Hmm. Sanırım sen de kontrol edilecek bir I Q yok zaten.
Evet millet, bugünkü maceranız korku evi.
E oğlum bırak artık şöyle korku şeylerini ya. Biraz da anormal olmayan bir şeyler yaparım.
Tamam Ulan, o zaman bugün hamburgercide çalışacaksınız, tamam mı?
Nereye gitti lan bu? Bak şimdi sen de bir iş bölümü yapalım aga. Ben kasaya bakacağım, sen de yemekleri hazırlayacaksın, anlaştık mı?
Vallahi bana iyi geldi bu iş bölümü.
Tamam o zaman şimdi yerlerimize geçelim. Ulan biraz daha beklersem ağaca dönüşeceğim. Ne müşterinin geldiği var ne de başka bir şeyin.
Evet efendim, hoş geldiniz. Siparişinizi arayayım, ne isterdiniz?
Ee, ben buraya yeni geldim. Siz bana ne tavsiye edersiniz acaba?
Abi vallahi sana iki Duber Burger menüsünü tavsiye ederim. yüz elli iki lira.
Tamam, ben ondan arayayım. Bir de yanında da Coca-Cola olsun lütfen.
Aron fash, iki Duber Burger, bir tane de Coca-Cola.
Şimdi hazırlayıp hemen vereceğim sana. Audatör, sana bir şey diyeceğim. Aga ben yeni bir zaman makinesi yaptım. Onunla gidebiliriz eve.
E Audatör, görüşmeyeli nasılsın?
İyiyim bacım, işte öyle uğraşıp duruyorum.
Geçmişte yaptığım hatalar için çok özür dilerim. Barışalım mı?
Ee, tamam olur da senin işin yok muydu Pomni? Senin gidip işini yapman gerekiyor.
Audatör hazırlan, gidiyoruz. Kim lan acaba bu saatte?
Şey selam, benim ismim Sera. Dışarıda evim yok da birkaç gün burada kalabilir miyim?
Hmm, tamam ama salonda yatma şartıyla olur mu?
Tamam, sıkıntı yok. Ben burada yatarım.
Bu kızı gözüm tutmadı ama neyse.
喧嘩前に仕事ね、すむすます。
Pomni, bunlar bir anda nereye gitti biliyor musun?
Jack Sinan ben de bilmiyorum ama umarım başlarına bir şey gelmemiştir.